Evet, artık Paris biraz bizim için pahalı olmaya başlayacak. Gittiğimiz zaman üzüntüyle karşılaşacağız. Bir kere vize, yani vize İngiliz vatandaşlarına da uygulanmaya başlayacak giriş, gelişlerde. Öbür taraftan mesela Fransa'da başlayan bu uygulama diğer Avrupa ülkelerinde yansıyacak. Biz bazı müzelere girdiğimiz zaman ücret ödemiyorduk ya da çok düşük ücret ödüyorduk Avrupa üyesi olduğumuz için İngilizlerde, İngiliz vatandaşları da, İngilizlerde derken. <laughs> Öbür taraftan şimdi artık Avrupa üyesi olmadığımız için müzelere giriş pahalı olacak. Bunu İngilizler kara kara düşünüyorlarmış, taşınıyorlarmış. Niye böyle bize kazıklıyorlar, ayrıcalık yapıyorlar? Hoş geldiniz biz Türklerin dünyasına diyoruz. Ama Türklerin bu konuda hiçbir şikayetin olmadığını duyduk. İngilizler merak etmişler. Niye yok diye. Canım bizim hangi Türk müzeye gidiyor ki? <laughs> Derdinize bakın. Siz düşünün ya, müzeye gidecek olan kim? İngiltere'den gideceğim de ben müzeye, öyle mi? Ah canım benim. İşim gücüm yok da. Müze gezeceğim. Biraz da pahalı olacak ha. Param gider diye gitmezler vallahi bizimkiler. Hele biraz daha pahalandığını, bir ayrıcalık yapıldığını duyarlarsa hiç gitmez bizim Türkler. O yüzden Türkler hiç bu konuda dert edinmemişler. Siz dert ediniyor musunuz? İngilizler sözde ediniyormuş. Edinseler iyi olur çünkü yani biz Türklerin neler yaşadığını birazcık anlamaya başlayacak İngilizler. Belli şeylerde. Mesela vize almakta, vize kuyruğu yaşamayacaklar gerçi ama bizim gibi en azından bazı yerlere girer çıkarken biraz fazla para harcayacaklar. Eşit olmak bir yerlerde çok güzel bir şey değil mi? İngilizlerle bizler aynı seviyeye geldik neredeyse. Ha gayret, biraz daha uğraşırsak becerebileceğiz bu işi. Neyse, hani aklınızda olsun. İngiliz pasaportunuz varsa Fransa'ya falan giderken vizeleriniz gerekiyor artık. Öbür taraftan yani bazı yerlere de daha fazla para vereceksiniz diyorlar kısaca. Neşeniz bol olsun. Müzelere giderken cebinizdeki paralara dikkat edin. Mini minnacık Mona Lisa'yı görmek için kaç para vereceğinizi hayal bile edemezsiniz. Öpüldünüz.